Sevgili Murat Bey'in Konya'dan ve İstanbul'dan dairelerini sattık. Şu an Dubai'deyiz ve Dubai'de Sobha Hartland'de kendisine bir daire değerlendiriyoruz.
Senin gibi bir sevgili kardeşim olduğu için senin deneyimlerini de göz önünde bulundurarak buradan bir yatırım yapmayı düşündük.
Allah razı Evet.
Gördüğünüz gibi zaten anlatmaya da gerek kalmadı.
Hakikaten şu muhteşemliğe bakar mısın? Burada müstakil villa projeleri, muhteşem yaşam alanı, malikaneler, alışveriş merkezleri, yaşam alanları, havuzlar. Havuzlar da deniz havuzu gibi kumsal orijinal havuz yani. Deniz tuzundan.
Evet, e,
Ve burada binlerce daire downtown'un en iyi lokasyonlarından bir tanesinde.
bu konuyu bitirmiş yani resmen benim içime çok sindi.
İçine sindi mi?
Herkesin görüp incelemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Benim içime sindi. Kafam rahat.
Gelip de gördün, yerinde de gördün.
Geri tabii ki yerinde şu anda zaten dışarıda devam ediyor. Projenin bir kısmında devam ediyor.
Evet.
Ben içim çok rahat bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Yine burada inşaatlar yükselerek hızla bitmeye devam ediyor. Dubai bu konuda oldukça hızlı biliyorsunuz inşaat yapımı. 3. 5. katta işte parkeler kapılar takılırken 10. katta kapılar pencereler takılıyor. 15. katta betonlar dökülüyor. 20. katta kalıplar çakılıyor falan. Böylesine hızlı aksiyon alabilen bir şehir Dubai. Bu yüzden dünyanın her yerinden global yatırımcıları bu çatıda buluşturuyor ve Murat kardeşime de Sobha Hartland 2 hayırlı olsun diyoruz inşallah. Türkiye'de beraberdik, Dubai'de de beraberiz.
Bundan sonra beraberiz. Aynen.